Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni keşfetmiş olduğum bir aplikasyondan, bir A P K dosyasından bahsedeceğim. Bu dosya sayesinde çok rahat bir şekilde Süper Lig'de yer alan bütün maçları şifresiz rahat rahat izleyebiliyorsunuz. İndirme dosyasını videomun açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. İsterseniz öncelikle nasıl indirmeniz gerektiğini göstereyim. Linke tıkladıktan sonra böyle bir siteye yönlendirileceğiz. Ardından A P K dosyasını telefonumuza indireceğiz. İndirdikten sonra pro-, paket yükleyiciden rahat rahat indiriyoruz hızlı bir şekilde. Bu işlem bir dakikadan biraz daha kısa sürecek. Herhangi bir virüs veya herhangi bir zararlı içerik bulunmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten Google Drive dosyası, rahatlıkla indirip kurabilirsiniz. Dosyamızı indirdikten sonra şimdi uygulamamızın içine bir bakalım neler var neler yok. Gördüğünüz gibi hemen hemen bütün spor kanalları, bütün futbol maç izleyebileceğiniz kanallar mevcut arkadaşlar. Şöyle kabaca beIN Sports'a bir bakalım isterseniz. Telif olmasın diye biraz hızlı geçiyorum. Uygulama bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz diğer spor kanalları da dediğim gibi mevcut. Uygulamanın herhangi bir sıkıntısı yok. Sadece biraz reklam veriyor ama onun dışında maçlarda herhangi bir donma olmayacaktır. Zaten indirdikten sonra bunu siz de göreceksiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Mümkünse arkadaşlarınıza önerin. Herkes rahat rahat kolay bir şekilde maçını izlesin.